Mêvanên hêja û qedirbilind hûn ser seran ser çavan hatine. Ji vir paş her roja çarşembê saeta Kurdistanê nehan da, saeta Avrupayê heftan da em ê bi we re bernameyekî çêkin. Navê bernama me Ferhat Sağnıç'la bîst dakika. Em ê vî bernameyê de pirtûkekî û nivîskarekî dene naskirin. Değerli okur izleyiciler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bundan sonra her gün, her çarşamba saat yirmide, pardon yirmi birde, Avrupa saati, Türkiye saatiyle yirmi birde, Avrupa saatiyle yedide sizinle bir kitap, bir yazarı tanıtmış olacağız. Kürtçe kitaplar Kürtçe, Kurmancı lehçesiyle, Türkçe kitaplar Türkçe tanıtılacak. Pirtûkên Kurmancî, Zirave Kurmancî, Pirtûkê Tirkî jî bi Tirkî <clears throat> biecibînin. Hevalên hêja hûn ser seran ser çavan dîsa hatine. Bugün ilk kitabımız Selim Çürükkaya'nın yazmış olduğu Doktor Said Dağların Kilidini Kaybettik. Arkadaşlar, öncelikle ben kimim? Ferhat Sağnıç, dil bilimci, Fakı Hüseyin Sağnıç'ın oğluyum. bin dokuz yüz altmış doğumlu, Tatvan doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Tatvan'da yaptım. Üniversite öğrenimimi İstanbul'da, Marmara Üniversitesi'nde yaptım. Uzun yıllar soruşturmalar, firarlıklar, cezaevleri yaşadıktan sonra duyduğumuz boşluk üzerine makaleler, kitaplar yazmaya başladık. Şimdi de daha önce makale düzeyinde yapmış olduğum kitap eleştirilerini canlı yayında XaniTV'de sizinle beraber tekrar değerlendirmiş olacağız.
Doktor, e, öncelikle Selim Çürükkaya, yazarımız Selim Çürükkaya ile başlayalım. Selim Çürükkaya bugüne kadar on tane kitap yayınlamış. Çok değerli bir Kürt yazarı. Kitaplarını kısaca şöyle göz atarsak, Apo'nun Ayetleri ki Türkiye'de, Kürdistan'da ve dünyada çok ses getiren bir kitap oldu. Yine Diyarbakır'da Dörtlerin Gecesini anlatan O Türküyü Söyle kitabı. Çöldeki Meşe, Gayri Resmi Tarih gibi, Elveda Güvercinim, Sırlar Çözülürken Ergenekon'u anlatan bir kitap. Ayten'in Acıklı Öyküsü, Susmak Ölmektir, Demirci Kava'dan Çağdaş Kava Destanı, on iki Eylül Karanlığında Diyarbakır Şafağı, Diyarbakır Cezaevini ilk defa yazılı bir şekilde bize anlatan bir kitap. Ayten Öztürk'le ilgili tekrar yazmış olduğu bir kitap ve Bay Muhalif. Son kitabı da Doz Yayın Evleri'nden iki yüz yedi yüz yetmiş sayfa olan elimde gördüğünüz Doktor Said'in kitabı. Dağların Kilidini Kaybettik kitabı. Karton kapak Doktor Said'in bir fotoğrafıyla beraber yayınlanmış. Burada bize anlatılan, kitapta bize anlatılan Doktor Said'in yaşam öyküsünden ziyade Çürükkaya ailesinin bin dokuz yüzlerin başından günümüze kadar olan hayat hikayesi. Ama kitabın öznesi olan Doktor Said, kitabın öznesi olan Doktor Said, kitabın aşağı yukarı iki yüzüncü sayfasından sonra karşımıza çıkar. Öncelikle yazarımız e, Kürdistan'daki öznel koşulları, günün koşullarını, o dönemin koşullarını, bin dokuz yüzlü yılların koşullarını anlatır. Kendi aşiretini anlatır. Köy yaşamlarını anlatırlar. İşte köylerdeki e, gece elektriğin olmadığı, ışığın olmadığı dönemlerde cinlerin, perilerin, e, efsanelerin dolaştığı geceleri, masalları anlatır. Elektriğin olmadığı dönemlerde tuvaletin olmayışını anlatır. Şeyh Said Hareketi'ni anlatır. Kitabın ilerleyen sayfalarında Şeyh Said Hareketi'nin e, Bingöl, Dersim üzerindeki etkilerini anlatır. Yani kitap bir bütün olarak karşımızda, bir bütün olarak karşımızda Yakın kısa, yakın ve kısa şekilde Kürdistan tarihidir. Kuzey Kürdistan tarihidir. Yani e, diğer parçalarla ilgili pek fazla bir şey olmasa da e, yakın e, şey Dersim, Bingöl ve Şeyh Said Hareketi, e, Kürt isyanlarını da bir şekilde kitapta karşımıza çıkıyor. Şimdi burada asıl sorun e, Doktor Said. Doktor Said bildiğiniz gibi P K K hareketi içerisinde komutanlık yapmış, en üst düzeylerde, düzeylere gelmiş <clears throat> bir Kürt peşmergesi, Kürt gerillası. Doktor, Doktor Said kahraman değildi. Efsane de değildi. Veya bir efsane yaratılmak istenmedi bu kitapta. Bir kahraman yaratılmak istenmedi. Burada yaratılmak istenen, anlatılmak istenen nesnel bir şekilde Doktor Said'in ulusal mücadele içerisindeki duruşu. Neden sorarlar bize, neden bizde Che Guevara'lar yok? Bizde Che Guevara'lar çıkmıyor. Arkadaşlar bizde Che Guevara'lar çıkmıyor. Çünkü neredeyse her gerilla, her peşmerge bir Che Guevara'ydı. Bir Amilcar Cabral'dı. Bir Fidel Castro'ydu. Dolayısıyla da Che Guevara'larımız çok olunca da kahramanlarımız pek öne çıkmamış oluyor. Bunlardan biri de işte Doktor Said. Doktor Said, Kürdistan'ın dağlarında savaşırken yenilmedi. Hiçbir savaşta yenilmedi. Genellikle çok titiz, hesaplı, kitaplı işler yaptıktan sonra, kitabını, hesabını yaptıktan sonra bir işe girişirdi. Zekiydi, pratik zekaylıydı, cesurdu ve ataktı Doktor Said. Doktor Said, tabii kitapta e, açıkçası belki kitap ikiye bölünebilirdi yazar tarafından. E, çünkü Çürükkaya ailesi gerçekten önemli bir aile. E, onları bilmek, tanımak önemli. E, kitap e, direkt Doktor Said'in çocukluğundan başlamış olsaydı, gençliğinden başlayıp vefatına kadar gitmiş olsaydı çok daha hoş olacaktı. Kitap yüz elli iki yüz sayfa kadar Çürükkayaların çok önemli olan yaşamlarını da anlatır. Başka bir kitap olarak da değerlendirilebilir miydi? Bilemiyorum. Bence değerlendirilebilirdi. Ee, Kürdistan tarihinde Şeyh Said olayını da kapsayan, örneğin kitapta e, şunu yazar.
Bir Türk öğretmenin Zazaca konuşan öğrencilere Zazaca'yı yasaklaması. Bu çok önemliydi. İlerleyen kısımlarda şöyle kitabın üç yüz yirmi dokuzuncu sayfasında Mem'in anlattığına göre diyor yazarımız, Şeyh Said isyanından sonra bu dağlara binlerce asker sevk edilmiş. Öyle ki dağ taş askermiş. Köyler yakılıyor, yıkılıyor, insanlar katlediliyor. Bunun yanında hani Kürtçe'de bir söz var. De zarikê xwe weladê xwe avêtin. İşte burada Bebek Hilmi'nin hikayesi anlatılır sayfa üç yüz yirmi dokuzda. Bebek Hilmi ağladığı için kaç, düşmandan kaçan insanlar Bebek Hilmi ağladığı için yakalanmalarına neden olacağı için annesine bunu nehre at derler. Anne iki gözü iki çeşme baskılara dayanamayarak Hilmi'yi nehre atar. Ama takdiri ilahi tıpkı Musa'nın nehre atılmış atılması gibi Hilmi önce üşür soğuktan, sonra suya alışır, sonrasında yüzmeye başlar bebek Hilmi. Ve annesi daha sonra askerler gittikten sonra Doktor Hilmi'yi nehirde yüzerken görür. Bunlar Kürdistan tarihinde bin, binlerce kez yaşanmış olaylar. İnsanlar gerçekten çocuklarını o mahcirlik döneminde, o sürgün dönemlerinde, o katliam dönemlerinde insanların başını belaya sokmaması için, katliama uğramaları için çocuklarını attılar. İşte sayfa üç yüz yirmi dokuzda Bebek Hilmi'yi görüyoruz. Yine öncesinde Veci görüyoruz. Veci çok güzel bir kızdır ama doğuşta sakattır. Bir ayağı sakattır. Veci e, bu sakatlığından dolayı maalesef evlenemiyor. Ama e, gerek köyde gerek Çürükkaya ailesinde çok önemli yer alır. Kitabın ilerleyen sayfalarında birçok yerinde Kürtçe isimlerle karşılaşırız. Bunlara örnek verecek olursak, e, çok da dikkatimi çekti bu Kürtçe isimler. Veç, Fars, Farız, Helma, Emi, Gülizar, Hayro, Pepe, Memuş gibi isimler Kürtçe isimler olarak karşımıza çıkıyor. Yani İslamiyet'in çok etkili olmadığı dönemlerde e, Kürtler kendi çocuklarına yine Kürtçe anlamları olan isimler vermişler. Kitabın birçok yerinde bununla karşılaşabiliyoruz.
Kitabın beşinci bölümünde Selim kaleminden Şeyh Said isyanını anlattığını söylemiştik. Bu çok önemliydi. Çünkü bir şey bir şey anlatırken öncesinde anlatmak gerekiyor. Selim gerçekten bu konuda iyi da, iyi yapmış. Ee, anlatırken, Kürdistan'daki hareketlenmeleri anlatırken Şeyh Said olayını da değinmiş olması çok çok önemliydi. Kitabın dört yüz yetmiş altıncı sayfasında çok ilginç bir belirleme var. Doktor Süleyman ve arkadaşları ilk defa burada dağda dağa çıkma teorisini tartışırlar. P K K'den ayrılırken Doktor Süleyman <clears throat> gidecek yerleri olmadığı için, sadece dağları olduğu için dağda dağa çıkma gibi bir olayla karşı karşıya kalırlar. Doktor Süleyman P K K'den ayrıldıktan sonra kend-, önce İran'a, daha sonra Almanya'ya kendisini atarak Almanya'da yarım bırakmış olduğu, Adana'da Çukurova Üniversitesi'nde okumuş olduğu tıp öğrenimini yarım bırakmıştı. Almanya'da bunu tamamlayarak doktor unvanını alır. Almanya'da iyi bir Almanca öğrenir. Ticarete başlar. Doktor Said ticarete başlar. Ticarette başarılı olur. İşte e, <clears throat> kuru temizleme elbise, kuru temizleme e, dükkanları açar. En, hem de en lüks yerlerde. Çok da iyi para kazanır. Ama ne zaman ki IŞİD güneyde, güneye saldırıp Şengal'ı, Musul'u, Kerkük'e doğru yürüyüşe başlayınca bunu duyan Doktor Said gönüllü peşmerge olmak için gönüllü peşmerge olmak için güneye geri döner. Bütün ticaretini bırakır. Çünkü orada mazlum bir halk ona ihtiyaç duyar. Peki Doktor Selim, Doktor Said'in özelliği neydi? Doktor Said iyi bir savaşçıydı. Doktor Said iyi bir Mayın uzmanıydı. Silahlardan çok iyi anlıyordu. Savaştan çok iyi anlıyordu. Bu kadar yetenekli olan bir insanın Almanya'da ticaretle ömrünü geçirmesi beklenilemezdi tabii. Doktor Said çıkar Almanya'da güneye gider, kendi yaratmış olduğu ilişkilerle bir karargah oluşturur. Bu karargahta örneğin bir çatışmaya, baskına gider, IŞİD'in baskınına gider. Hazırlanmış olan bir Hammer marka jipin, bombalı Hammer marka jipi patlatır. Burada yaklaşık yirmi beş tane IŞİD'liyi öldürür. Hemen hemen ilk eylemidir. Daha sonra Doktor Said'i şeyde görebiliyoruz. Her çatışmada, her e, mayın temizlemede, her sıkıntılı durumda başvurulan biri olarak görürüz. Yetmezmiş gibi hatta Doktor Said ne yapar? Amerikalılara mayınlar konusunda ders verir. Amerikalı uzmanlara mayınlar konusunda ders verir. Bu kadar yetişmiş bir eleman. Bu elemanın, gönüllü peşmergenin bir mayınla basıp şehit düşmesi tabii ki insanı üzüyor. Başka yetiştirilmiş eleman yok muydu? Demek ki yokmuş. Demek ki Said'den başka o mayını imha edecek kimse yoktu. İşte Said'in yetiştirmeye çalıştığı mayın temiz, temizleyebilecek mayın uzmanları, bomba uzmanları yetiştirmekti. Ve bu görevini de gerçekten o dönem çok rahat yerine getirdi. Tabii ilerleyen sayfalarda şeyi görmek istiyoruz. Doktor Said'in çocukluğunu, gençliğini görmek istiyoruz. Ne yazık ki e, pek bu konuda elimizde kitapta bilgi yok. E, keşke daha geniş bir şekilde Doktor Said anlatılmış olsaydı. Peki Doktor Said birçok eylemde başarılı olan Doktor Said, Güney'de hak ettiği, ölümden sonra, ölümünden sonra, şehitlikten sonra hak ettiği generallik unvanını alır. Aslında ölmeden önce hak ettiği bir meziyetti. Doktor Said, Selim Çürükkaya'nın küçük kardeşi. Tabii Selim Çürükkaya yazarımızın daha önce şehit düşmüş birkaç kardeşi daha var. Şurada size son bir not daha okumak istiyorum.
Ben roket atarı ateşliyorum. Siz arabanın olduğu yere seri ateş açın ve hızla tepenin arkasında mermilerin ulaşamayacağı yere geçin. İşte burada dikkat ettiğimiz nokta Doktor Said'in savaş taktikleri çok iyi bilmesi. Çünkü hayatı, ömrü şeyde geçmiş. Dağlarda savaşarak geçmiş. Sonuçta karşımıza yedi yüz yirmi sayfalık bir kitap çıkar. Bu kitabın sonunda şunu çok rahat söyleyebiliyoruz. Seni çok sevdik be doktor. Seni hep çok seveceğiz. Arkadaşlar bu kitabı Doz Yayın Evleri'nden satın almak mümkün. İnternet sitelerinde de satışa çıkmış. Biraz kalınca gibi ama ilk okuyuşunuzdan elinizden artık bir daha bırakamayacağınız bir kitap. Çok seri, çok ak- e, akıcı bir dille yazılmış ki Selim'in zaten yazım dili oldukça güzeldir. Bir dahaki kitabımızda buluşmak üzere haftaya çarşamba yine saat dokuzda XaniTV'de buluşmak üzere hepinize hoşça kalın diyorum.